Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buluşmak üzere Over Barış kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün Minecraft'ın 5. bölümünü galiba unuttum. 2 gündür video çekmiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bugün çekeceğiz. Arkadaşlar, sizden istediğim videoya 5 like ve 7 abone olursak yeni seri gelebilir. Haydi o zaman başlayalım. Yeni seri dediğim Roblox arkadaşlar. Roblox çekebiliriz. Başka başka oyunlar. Hatta 7 aboneye ulaştığımızda arkadaşlar, 7 aboneye ulaştığımızda arkadaşlar Roblox çekeceğim dediğim gibi. Sizden bekliyorum arkadaşlar. Bu arada bunları kıracağım arkadaşlar. Yanımda taşımak istiyorum. Gideceğim çünkü. Evet. Yanıma alacağım. Bugün ev yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden kırık taş toplayacağım. Evi kırık taştan yapacağım arkadaşlar. Bunları bir kırsak arkadaşlar. Ben bunları kırıp geliyorum. Evet. Sonuncuyu da kırdık mı? Tamamdır arkadaşlar. Evet. Kırıldı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hallettik bunu da. Bunları şimdi götüreceğim arkadaşlar. Çakmağımız var. Bir yere ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar, ben niye öldüm? Arkadaşlar, videoyu durdurdum. Şöyle yaptım. Bir yere gittim geldim. Ölmüşüm. Neden hiçbir şeyden haberim yok. Yağmur yağmış. Moblar doğmuş. Ben de öldüm. Allah'ım ya. Niye bizim bunların başımıza geliyor ya? Bütün her şeyim gitti. Her şey. Yok oldu. Bitti.
Üf, Allah'ım ya. Tekrardan yine mi? Ben zaten 4 bölümde anca demir set oldum. Arkadaşlar bu arada zaten hiçbir şeyim yok. Ben direkt madene gireceğim bugün. Ya ev yapacaktık ya. Bak geçen de böyle oldu. Ev yapacağız dedik. Şey çıktı. Baskıncı kulesi çıktı. Şimdi de ev yapacağız dedim. Öldüm. Ya keşke böyle bir salaklık yapmasaydım. Evet. Ben bir salağım. Keşke oyundan çıksaydım öyle. Direkt böyle yapmışım arkadaşlar. Burada da niye saldırabiliyorlarsa hiçbir boktan haberim yok. Ama size bir şey diyeceğim. Tekrar gelişip hatta buradan daha güçlü bir şeye ulaşacağım. Video dışı, video içi full oynayacağım bu oyunu artık. Lan nasıl olabiliyor, nasıl? Bir de koordinatını da almamışım. Bekleyin be. Yatak yapacağım. Neden koordinatını almadım bilmiyorum. Keşke alsaydım ya. Hatta ben alacaktım. Sonra bir şey oldu. Gittim bir yere. Sonra bu oldu. Evet. Hiç ne yapacağımı bilmiyorum. Hatta şu an videoyu da kapatabilirim. Sinirden. Her şeyim gitti çünkü. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Şu an çok sinirliyim. Bugün sadece gelişeceğim arkadaşlar. Hatta sizle konuşmayabilirim. O kadar söyleyeyim. Bugün delicesine kasacağım. Hatta öbür bölüm geri bana demir set görebilirsiniz. Çünkü taktım kafayı.
Şurada bir tane maden vardı. Direkt ona gireceğim. Yatağımı da şuraya koyacağım. Hatta durun. Ondan öncesi şuradan bekleyin. Ya nasıl oluyor? Nasıl ya? Şuradan şunu alalım. Da direkt şunları alalım. Her ev dediğimde bir şey oluyor. Bu ne ya? Arkadaşlar yeter artık ya. Yeter yani. Her şey bizim başımıza geliyor. Şu an çok sinirliyim. Beğeni mi atıyorsunuz? Ne yaparsanız yapın. Ama sonra ya bu bölüm şu an hiçbir şey demek istemiyorum ya. Cidden. Ya niye kırdım ya? Bak çok sinirliyim. Yemin ederim çok sinirliyim. Şuradan bir mob çıksa direkt dalasım var. Zaten çıkmaz buradan hiçbir şey. Bak ciddiyim. Bugün öyle bir oynayacağım ki. Sanki konumu 110'larda bir şeydi. Baktım da ama yok. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Şunları şimdilik 8 tane yeter, bekleyin. Durun hatta şey olmadan önce bir balta da yapalım.
Hepsini kullanmayacağım. 20 tane yeter. Ama cidden ya yeter yani. İki kere de başıma geliyor. Üçüncüsünde artık söveceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama yeter yani. Bu kadar da olmaz yani. Durun ya, biz şey kasacaktık. Her şeyi de unutuyoruz ya. Akşamını da şimdik ya. Hep bu yağmur yüzünden vallahi ya. Arkadaşlar video kısa olacak. 10-15 dakika. Video zaten şey oluyor. Zor yükleniyor yani. 1-1,5 saatte yükleniyor. O yüzden kısa sürsün diye 10-15 dakikalıklara geçtik maalesef. Bakın yine başlıyor ya. Allah'ım. Bekleyin arkadaşlar. Evet bitti. Gel lan. Zaten sizin yüzünüzden oldu. Sen hala bana vuracaksın. Oğlum bak. Creeper'ını da şimdi. Koy şunu şuraya. Bari ölmeden bir şey yapak ya. Patla lan. Senden korkan senin gibi olsun. Top. Artık alayına bam bam yapacağım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ya Enderman'ın şimdik. Orospu çocuğu. Bekleyin arkadaşlar. Tamam. Gitmiş. Yanlışlıkla durdurdum ya. Nerede şey? Şöyle tamam. Video kaydediciyi yana aldım arkadaşlar. O yüzden. Orada ne alaka var? Neyse durun arkadaşlar. Çık senin de var ya. Bu burada kalsın. Biz şuraya girelim. Ne oluyor lan?
Gel lan. Senin daha yeter lan. Hep sizin yüzünüzden oluyor zaten. Aman bu mağara çıktı. Buradan demir bulmamız lazım. Direkt demir çağına geçmemiz lazım arkadaşlar. Şuradaki kömürlerin hepsini alalım. Tamam. Arkadaşlar sizden ricam lütfen şu seriyi bitirmek kısa sürüyor biliyorum. Kısa sürecek biliyorum ama yani böyle her zaman olursa dayanamam ben artık. Çünkü bir yerden kazmayı sen nereden buldun ya? Demir kazma bir de. Bak bir de vermedi ya. Gösteriyor ya, sinir oluyorum ya. Mağara devam ediyor. Bitti. Şunları geri alırım. Burada bu kadar var zaten. Çok sinir bozucu vallahi ya. Tamam. Gel sen. Şuradan havuç var, havuç alalım. Şunu atalım. Ha, ok da geldi. Ay ay da geldi. Ok. Durun arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kıralım şunu. Ya ne güzel. Bölüm ne güzel gidiyordu.
Şu şeylerin yüzünden, mobların yüzünden hevesim de kalmadı oynayasım ya. Arkadaşlar lütfen 7 abone olalım. Direkt şeye geçeceğim. Roblox'a geçeceğim. 7 abone olursak Roblox'a geçeceğim. Ve gurur duyacağım hatta kendimle. Ya bak yine ya. Bekleyin arkadaşlar. Tamam geçti. Yemeğinin de ya. İşte bir yemek istiyor lan. Odun. Hala bir de gelip saldırıyorlar ya. Şimdi var ya. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen 7 aboneye ulaşalım. Artı abone like atmayı da unutmayın. 5 like da olacak. 5 like'a da gideceğiz. Tamam bu şey tamam. Evet şöyle yapalım. Şuradan çıkarız. Arkadaşlar inşallah abone ve like atarsınız dediğim kadar. İster o kadar atın, ister daha fazlasına. Ama dediğim kadarını atarsanız çok sevinirim. Yani bu seriden kurtulmak istiyorum artık. Bu olay yaşandıktan sonra artık bu seriden kurtulmak istiyorum. Ama inşallah atarsınız. Ama cidden direkt müthiş bir şekilde, çok güzel bir şekilde, hatta videosunu bile atarım silişini. Short niyetine çekerim. Artık bana bu hiçbir şey artık arkadaşlar. Artık böyle arkadaşlar maalesef. Bu arada videonun sonuna geleceğiz. Bekleyin bir arkadaşlar. Ocağımızı yapalım. Şöyle bir 20 falan dakika olduğunda kapatırız. Evde yapacaktık. Evet. Ev hepsimiz de geçti.
Hatta arkadaşlar atsanız atmasanız ben belki seriye geçerim ama atarsanız hem sevinirim hem hevesle bunu silerim arkadaşlar. İnşallah da atarsınız arkadaşlar. Amin. Çünkü artık ben bunu oynamak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, bunun neden böyle istemiyorum? Çünkü bak o kadar başarıya ulaşıyorsunuz. O kadar tam güçlendim diyorsunuz. Elmas kazma çıkartıyor yapıyorum. Elmas sete doğru giderken bir de şuna bakın. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sizden ricam arkadaşlar. 7 abone olduk mu? Direkt çıkacağım bu oyundan. Direkt ama bak direkt. Durun. Şöyle bir yatağımızı alalım. İnşallah 7 aboneye ulaşırız. Kurtulurum şundan. O kadar başarıya ulaştık. Elmas sete hazırlanıyorduk. Hatta arkadaşlar bu video belki elmas set günüydü. Evimizi kuracaktık, evimizi. Neden başıma geliyor ya bu? Tek benim başıma geliyor. Ciddiyim ya. Bak herkes oynuyor. Görüyorum ben. Bazı arkadaşlarım oynuyor. Oğlum hiç mi ölmez ya? Dedim öldüm mü hiç? Size yemin ederim. Elmas set olmuşlar. Ve bir kere bile ölmemişler arkadaşlar. Ya ben niye şanssızım ya? Ya benim bu kadar şanssızlığım niye var, niye? Ya o kadar söylemek istemiyorum arkadaşlar. Başınızı ağrıtmak istemiyorum da. Ya tek benim başıma geliyor. Al işte bak. Yine aynı şey. Bekleyin arkadaşlar. Evet tamam, geri oldu.
Ya yeter ya, bıktım bu oyundan cidden. Ya oyunu kapatmışım bak, böyleyim. Moblar bana burada saldırması çok saçma. Ben de o zaman buradayken oynayabilmem lazım. Doğru değil mi arkadaşlar? Sizce öyle olması lazım o zaman. Eğer moblar bize saldırıyorsa. Biz sanki bilerek mi öyle yapıyoruz? Videonun sonuna doğru geliyoruz bu arada. Ne var burada? La direkt gidiyorum ya. Ölürsek bitti artık arkadaşlar bu arada. Bu ne? Burası nere oğlum ya? Bomboş bir yere çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen atın. Cidden kurtulmak istiyorum artık ya. Evet. Şöyle gidelim bir. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım arkadaşlar. Yemeğimiz yok ya, baksana. Her şeyimiz gitti. Ekmeklerimiz vardı. Bir saman buğday vardı. Hemen artık hiçbir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Yani desem bile şu an hiçbir şeye yaramaz. Baksana ya. Durun bari set şeyden set yapalım bari. Set dedim yani. Bir tane bir şey alacağız zaten. O da bu. Deribot. Bari bu olsun arkadaşlar, ne bak.
Evet, şöyle gidelim mi? Neyse ki önümüze yine yani yapabileceğimiz şeyler geldi. Hiçbir şey gelmeseydi çekmezdim videoyu. Keşke böyle bir tatsız olay yaşanmasaydı. Allah arkadaşlar, maalesef domuz da yiyeceğim. Şu an hiçbir şeyimiz yok çünkü. Şöyle kalsın. Şöyle bir tane daha alalım. Bitti. Onu da bari elimizle öldürelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizden ricam 7 aboneye ulaşmak ve 5 T like atmanız. Tek ricam bu arkadaşlar. Zaten şu an 5 aboneyiz. 2 kişi abone olsa yeni seriye geçeceğiz. Zaten videonun sonuna geldik arkadaşlar bu arada. Dediğim gibi eğer 2 kişi abone olursa Roblox serisi gelecek. Neyse arkadaşlar. Video bitmek üzere. Hepinize bay bay. Görüşürüz.